إني ذكرتك فاخضرت بساتيني وأشرق النور وازدانت دواويني.
İnsanoğlu insan olması hasebiyle bazen günahlara, haramlara düşebilir. Kişi ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar İslam'a göre yaşarsa yaşasın, bazen nefsine uyup günah işleyebilir. Fakat Allah, o yüceliğinden, merhametinden ötürü, insanların yaptığı günahları bağışlamak için onlara bazı fırsatlar verir. Eğer kişi bu fırsatların farkında olup güzel değerlendirirse, işlemiş olduğu günahları bağışlanır. Şayet bu fırsatları önemsemez ve güzel değerlendirmezse, işlemiş olduğu günahlardan temizlenemez. Hepimizin Allah'ın bize verdiği bu fırsatları iyi bilmesi, öğrenmesi gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allahu Teala gündüz vakti günah işleyenin tevbesini kabul etmek için gece vakti elini açar. Gece vakti günah işleyenin tevbesini kabul etmek için de gündüz vakti elini açar. Güneş batıdan doğuncaya kadar bu devam eder. Müslim. Bu hadiste Allah subhanehu ve Teala hem gündüz hem de gece günah işleyeni affetmek için onlara fırsat veriyor. Şayet insan bu fırsatı güzel değerlendirirse Allah onun günahlarını bağışlar. Ramazan ayı da Allah'ın subhanehu ve Teala insanların günahlarını bağışlamak için verdiği bir fırsattır. Eğer insan bu fırsatı güzel değerlendirirse, geçmiş günahları bağışlanır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş günahları bağışlanır. Buhari. Kişinin günahlarının bağışlanabilmesi için tevbeyle Allah'a yönelmesi gerekir. Daha önceden yaptığı günahlardan ötürü sürekli Allah'a istiğfar edip bağışlanma dilemesi gerekir. Allah'ın kulu bağışlayabilmesi için ilk başta kulun bağışlanmayı dilemesi gerekir. Kulun bağışlanmayı dilediğinin belirtilerinden bir tanesi de tevbe etmesidir. Tevbenin önemini ve faziletini bilmeyen kişi tevbeye yönelebilir mi? Elbette yönelemez. Çünkü insan bir şeyin önemini ne kadar bilirse onunla o kadar amel eder. Hepimizin amellerindeki, çalışmalarındaki gaye, Allah'ın subhanehu ve Teala sevgisini kazanıp ateşten kurtulanlardan olabilmektir. Bunun için dünyevi birçok lezzetten uzaklaşıp onları görmemezlikten geliyoruz.
Peki bu amacımıza nasıl ulaşacağımızı biliyor muyuz? İşte bunun yollarından bir tanesi de tevbe etmektir. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Hiç şüphesiz Allah çok tevbe edenleri ve çok temizlenenleri sever. Bakara suresi 222. ayet. Başka bir ayette ise şu şekilde buyuruyor. Ey iman edenler! Hepiniz Allah'a tevbe edin ki umulur ki kurtuluşa erersiniz. Nur suresi 31. ayet. Dikkat edilirse Allah subhanehu ve Teala bu ayetlerde hem tevbe edenleri sevdiğini hem de tevbe edenlerin kurtulacağını söylemiştir. O zaman çok tevbe ederek bunları elde etmeye çalışmamız gerekir. Başka bir ayette Allah subhanehu ve Teala cennet ehlinin özelliklerini anlatırken onların tevbe edenler olduğunu bildiriyor. Onlar fena bir şey yaptıklarında veya kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp anarlar ve günahlarından dolayı hemen tevbe ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar yaptıkları kötülüklerde bile bile ısrar etmezler. Ali İmran Suresi 135. Ayet. Cenneti isteyen kişilerin Kur'an ve sünnette cennet ehlinin özellikleri olarak zikredilen vasıflarla donanması gerekir. Cennet ehlinin özelliklerinden bir tanesi de ayette belirtildiği gibi tevbe etmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Allah'a tevbe ve istiğfar edin. Zira ben günde 100 defa tevbe ediyorum. Müslim. Düşünün. Gelmiş ve geçmiş günahları bağışlanan Allah Resulü günde 100 defa tevbe ediyorsa, acaba günahlarla kuşatılmış olan bizlerin günde kaç defa tevbe etmesi gerekir? Eğer Allah Resulü normal günde 100 defa tövbe ediyorsa, azap kapılarının kapandığı ve rahmet kapılarının açıldığı Ramazan ayında kaç defa tevbe eder ve bizim kaç defa tevbe etmemiz gerekir? İnsan ne kadar günahkar olursa olsun, Allah'ın rahmetinden ümit kesmemesi gerekir. Önüne gelen her fırsatı değerlendirip, bağışlanmayı talep etmesi gerekir. Allahü Teala şöyle buyuruyor. De ki, ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O, Gafur, Rahim'dir. Çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün. Ona teslim olun. Sonra size yardım edilmez. Zümer Suresi 53-54. Ayetler. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müminler Allah'ın azap ve azabının miktarını bilselerdi, hiçbiri cenneti ümit etmezdi. Kafirler de Allah'ın rahmetinin ne kadar çok olduğunu bilselerdi, hiçbiri onun rahmetinden ümit kesmezdi. Müslim.
Rabbim hepimize bu mübarek Ramazan ayını tevbe ve istiğfarla geçirmeyi ve Ramazan'ın sonunda da bağışlananlardan olmayı nasip etsin. Allahümme.